Koş. Koş. Anası. Hadi. Bu ne lan? Zıpla.
Za.
O.
Ha kesmeyecek herhalde. Ah siktir.
Aha. Adam çapa makasıyla gel.
Lan!
Aa!
Lan!
Aa!
Lan! Ananın lan!
Abi de tokat atıyor.
Şerefsiz! Adam hardcore yapıyor lan.
Beyaz kıçım de.
<laughs> Lan oğlum kesti lan.
Iy. La.
Siktir. Oh, gerildim ya. Midem kasıldı yemin ederim.
Devam. Ha, takip edeceğiz.
Bize yol gösteriyor gibi.
Yürü yürü.
Çok sıkıntı ha bir tane pilimize.
Çok harcama da.
Lan. Oğlum.
Gir gir. Ha, yukarı gideceğiz.
Gerçi burayı açsak ne olacak? Bir şey ceset bulacağız. Kapataşla şarj ediyor mu acaba? Zemin kattaki erkek boruyu bul. Erkek boruyu mu ne bir şey.
Çekeceksin mi onu? Evet.
Evet. W ettiriyoruz değil mi?
Hmm. Yürü yürü. Ağzı yüzü bağlı.
Korkuyorum oğlum bir şey yapacak gibi.
Ya yürü, ne yapacak? Eli kolu bağlı.
Al. Aç şurayı. Çık artık. Yuh.
Oğlum ben ne yapayım?
Babana trip mi atıyor?
Açayım mı?
Aç. Yok galiba.
Tamam.
Lan yuh.
Yavaş oğlum yavaş ya.
Pil de yok ha.
Şu an götüm atıyor. Bize
Arkana bak bence. Yani oraya. Önün. Aha.
Lan.
Buraya geldi. Aa öldü o öldü. Aç aç.
Orayı kapatalım da arkadaş. Şuna bak, canavarın olduğu yere bizi sokuyor ya.
Canavar. Aç. Açılıyor mu? Aç. Yürü yürü.
Onun pilimiz yok ya.
Ha, aydınlık pillik bir şey yok ki.
Lazım olacak bence. Şuraya bakalım mı? Gerçi orası, burası var, orası kapalıdır da. Aha. En tırstığım şey, şu perdelerin arasından çıkacak kesin ya.
Bak bakayım perdeler yürüyor mu?
Yok oğlum, içine de giremiyoruz. Kesin üstümüze atlayacaklar. Hadi.
Aha şurası açık bak. Yukarısı. Zıpla çabuk çabuk, ses gel, gel geliyor. Hadi.
Buradan karşıya geçemeyiz herhalde. Oğlum orada
Bir şey mi var?
gibi.
Aha var.
Lan lan lan
Bak Lan kapıyı açıyorlar. Aç, açılır bence, açılır. Kapat. Aha.
lan.
Lan. Siktir.
Lan.
Hadi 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 hadi.
Koş. Koş.
Anasını. Haziktir haziktir. Koş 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 koş.
Çık. Oh.
Oh. Az siktir.
Zıpla zıpla. Hadi. Bu ne lan? Zıpla.
Za.
Oh küfür.
Lan. Bir aşağı.
Lan. Şuradan çıkacaklar bence. Koş. Orada değil, sağ. Hadi. Ha yukarı.
Oğlum şu an yemin ederim nasıl gittiğimi bilmiyorum ya.
Koş.
Lan.
Ye. Ye. Bas.
Lan. Yanıma mı bindin, ne oldu?
Ne oldu lan?
Oh.
Oh be. Lan.
As.
Ha. Aha.
Ulan yağmurdan kaçarken doluya tutulduk be.
Bullshit priest's guy, aren't you? Bullshit priest. <sighs> He's witness or whatever. He must be exhausted.
Nasıl yakalandık oğlum ya?
Let's take a little
Bu kim lan?
Ne bileyim, tipe bak.
buddy. The old two martini lunch. Have a little confab.
Emekli astsubay gibi lan adam.
Have a little
Adam hem kel hem saçı var.
Biraz da şeye benziyor.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Hmm, suratı bir gelsin.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all
Resmen emekli coğrafya öğretmeni olmuştu daha ne? <laughs> Nereye götürüyor bu bizi ya?
Ay ne ara bağladı hemen. Bu da armut topluyor. Geçir kamerayı.
İşte bunları çekemiyoruz şu an. Aha çıkış lan.
times. Now, so, go ahead, I'll lay here.
Vallahi çık.
Go on, run free.
Dayı. Şşş. Hocam.
I'm in no hurry.
Hop pardon.
No? All right.
Tamam hadi. Hadi.
Nose to the grindstone, I like that.
Oğlum istiyorum lan, istiyorum.
Grindstone, I like
Ya. Yapma dayı. Hocam.
Adam serumla geziyor lan. Kendine damar yolu açmış.
Aynen. Hasta lan. Sırtına bak.
Ulan pis o. Lan! Oo, alırım bir daha.
Dayı götüne bile neşter atmış.
Hmm. Nereye gidiyoruz yavrum? Arabam var, gezdireyim mi seni? <laughs> Lan!
Alayım mı yavru seni? Araba dolu çocuğu.
<laughs> Arabada boş yer var. Sakin ol, beni kesecek, seni değil. Yalnız pilimiz bitti ha.
Tamamen bitti mi?
Bir tane var işte. Oğlum tırsıyorum, yerde kanman. Lan bunu lan! Sikmeseler bari.
And, uh, movies.
Oğlum.
Mert adama tutsana.
And it'll give us a chance to talk.
Şerefsize bak, bizi çekiyor. Git götüne bir don al.
Kamerayı mı yıkıyor lan?
Yok lan, saçını başını yık.
I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Adam film çekecek bize.
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Oğlum öldüreceksen öldür lan.
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Bayburt mu dedi o?
It's understandable. People get scared.
Delikanlı ol lan, delikanlı.
There's that question of God is God died with the gold standard.
Elimi kolumu çöz de öyle şey yapalım.
We're on to a more concrete thing.
Gitgide aletler büyüyor.
You have to rob Paul to pay Peter.
Bakalım nereye varacak sonu.
There's no other way.
Adam resmen fantazi tırtıklı bıçak getirmiş.
Murder, you know, is the simplest thing.
Ekmek mi keseceksin lan?
But what happens when all money's gone? When money becomes a matter of
Satır gibi ama tırtıklı.
Hayır o normaline göre de acıtır ha.
Ha, kesmeyecek herhalde.
make you believe.
Ah siktir.
Aha. Adam çapa makasıyla gel.
You paying attention?
Lan!
Aa!
Lan!
Aa!
Lan! Ananı lan!
Don't count that on me. It's a
Aha bir de tokat atıyor.
Şerefsiz! Adam hardcore yapıyor lan.
Beyaz kıçım de.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum kesti lan.
Iy. Lan.
We made a
Siktir.
thing is gonna sell itself.
Yavşak herif. Senin anana bacına yapsalar hoşuna gider mi?
Nereye gitti lan o?
Ne bileyim oğlum, bıraktı.
Iy.
Of.
Ha mouse salla diyor.
Uf, o acıyla da.
As. Aa.
Adam ne yapsın oğlum?
Bu ne be, her parmağını kesen kusarsa memlekette. Pil mil yok deme lan buralarda, sağda solda.
Adam parmağı kopmuş, pis sikinde mi olur?
Olmaz mı? Birazdan nerelere gideceğiz kim bilir.
Herhalde şu deliden geliyor ses. Ha bu doktorun sesi lan.
Ayy! Rock'n'roll bebeğim.
Aa iki pilimiz var. Yavaşça peşinden bence. Aha!
Ne yapıyor lan bu?
Adama bir şey yapıyor o şeyin arkasında. Hadi. Lan! Ana!
Lan!
Koş koş kan izlerini takip et. Aa tuşa bas. Hassiktir K. Lan oğlum ne yapıyor?
Ha anahtar mı?
Nereden bulacağız?
Ne bileyim oğlum, bilseydim zaten oyun oynamazdım. Bu kadar kolay peşimizi bırakmaz bu adam. İyi, parmak.
Ya boş ver resmi. Aha pil.
Çok güzel.
Oo burada yatak falan da var, saklanmalık. Demek ki mevzu sıkıntılı yani.
Harbi mi?
Bu kovalayacak bayağı bizi.
Kovalamaz mı? Bırakmaz peş peşimizi.
Bak bunların altına falan da girebiliriz. Aha onun bağırmasına geliyor bence. Ha?
Bağırma. Bakın diyeyim, bağırma. Çıkalım mı?
Çık ya. O sallıyor lan yukarıdaki.
Emin misin?
Galiba. Bir daha gelirse odur. Hayır bir daha gelirse odur yani. Bir daha yap. Bak. Oho.
Çıkıyorum ben o zaman.
Çık çık.
Ay.
Çık kovalarsa asansörün oraya.
Rock'n'roll bebeğim.
Asansörün oraya kaçarız.
Sus bacınız.
Nerede ki o şey K mi ne? O kapının oraya bakacak. Nerede ki ya bu? Eğil oğlum bari.
Selamünaleyküm.
Etrafa bak oğlum, adama bakma. Açılmıyor. Arkanı dön. Şuralara falan bak. Şu masa falan var lan. Lan o değil, o değil. Allah Allah, bu anahtarı nerede ya?
Nerede nerede? İçeri mi gitmemiz lazım?
Git bakalım.
Lan. Başka bir çıkış yolu falan var mı?